Divan üyeliği görevi için İl Kadın Kolları Başkanı, Başkan Yardımcısı Sayın Yasemin Sarkan'dı. Divan üyeliği görevi için Sinop İl Genel Meclis Başkanı Sayın Şükrü Gündoğdu. AK Parti Sinop İl Başkanı Cengiz Tokmak. AK Parti İl Başkanı Divan teşekkür önergesini delegelerimizin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul divana bırakıyorum. Divanı yerlerine davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Set çekmek isteyenlere dur dedi. Sinop'ta Türkiye ortalamasının üstünde %61 gibi oy oranıyla Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'ımıza destek verdi. Destekleriniz için, çalışmalarınız için, emekleriniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Değerli yol arkadaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, bu görev bana 2009 1 Temmuz'unda Sayın Kurucu Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız tarafından tevdi edildi. O gün bugündür durmak yok ve yola devam diyoruz, çalışıyoruz. Tabii hatalarımız olmuştur, eksiklerimiz olmuştur. Hatalarımızdan, eksiklerimizden dolayı kırdığımız, gönül dargınlığı olan kardeşlerimiz olmuştur. Ama bu hiçbir zaman kendi nefsimizi, kendi duygularımızı tatmin etmek için değil, bu davanın daha yücelmesi için, daha güçlenmesi için olmuştur. Onun için kırdığımız, gücendirdiğimiz yol arkadaşlarımız varsa haklarını helal etsin.
Kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, değerli Komisyon Başkanım, değerli milletvekillerimiz, kıymetli misafirlerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, teşkilatlarımızın çok kıymetli temsilcileri, kadın ve gençlik kollarımızın kıymetli mensupları, kıymetli delegelerimiz, aziz misafirlerimiz, kıymetli gönüldaşlarım. Bugün Sinop'un şöleni olarak bir araya geldiğimiz gurur günümüzde, mutluluk günümüzde, birlik, beraberlik günümüzde bize yaşattığınız bu güzel tablo için hepinize minnetlerimi, şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Böyle bu kadar güzel bir topluluğu bulmuşken teşekkür ederim gençler. Sağ olun. Sağ olun. Değerli bakanım, böyle güzel bir topluluğu bulmuşken aslında gönül elbette ki biraz daha konuşmak istiyor. Ama değerli hemşehrilerim, değerli kardeşlerim, bugün aramızda Recep Tayyip Erdoğan'ımızın en zor günlerinde, hayatının en önemli mücadelelerini verdiği günlerde onun sağ kolu olarak Türkiye'nin yeniden diriliş mücadelesini veren Efkan Ala gibi bir kahramanımız aramızda. Partimizin kuruluşundan bugüne Recep Tayyip Erdoğan'ımıza, Ahmet Davutoğlu'muza yol arkadaşlığı yapan, partimizin kuruculuğunu yapan, o günden bugüne MYK'sında her türlü ağır sorumluluğu taşıyan Haluk İpek abimiz aramızda. Meclisimizin zerafetin, kültürün, nezaketin, bilginin sembolü olarak gördüğü Ahmet İyimaya abimiz aramızda. Cengiz Tokmak kardeşim bana yol arkadaşlığı yaptı. 3,5 yılı aşkın bir süredir birlikte çalışıyoruz. Zor günleri, kolay günleri, neşeli günleri, üzüntülü günleri hep birlikte yaşadık. Ama asıl olan hizmet siyasetidir. Asıl olan milletin emrine amade olabilmektir. Asıl olan Sinop'a ve ülkemize faydalı olabilmektir dedik. Kavgasız siyasetin, nizasız siyasetin, gürültüsüz siyasetin nasıl yapılabileceğini hep birlikte dosta düşmana gösterdik. Kazanan elhamdülillah, kazanan Sinop oldu, kazanan milletimiz oldu, kazanan Hemşehrilerimiz oldu. Gereken her yerde ne zaman yutkunabildiysek bilin ki o zaman davamız kazandı, milletimiz kazandı, hemşehrilerimiz kazandı. Bundan sonra da aynı düsturla, aynı çizgiyle ne zaman yutkunmak zorunda kalsak mutlaka yutkunarak, kol kırılıp yer içinde kalarak, birlik, beraberlik içinde güç birliği yaparak yeni gelen arkadaşlarımıza da aynı uyumu, aynı hassasiyeti göstererek Sinop'un hizmetinde, sizlerin hizmetinde, milletimizin hizmetinde olmaya devam edeceğiz. İçin kullanmadan bu davaya hizmet etmek aşkıyla bizimle birlikte yol arkadaşlığı yapan bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Onların da bundan sonra yolları, talihleri, bahtları açık olsun diyorum. Ali Çöpçü kardeşimle bundan sonra görev alacak bütün arkadaşlarıma canı gönülden başarılar diliyor. Salonda bulunan bütün hazırını ve saygıdeğer divanı saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Diyoruz. Bugün burada bizlerle olamayan AK Parti ailesinin çok değerli mensupları var. Ama bizleri unutmadılar. Mesajlarıyla.
Bir üyesi olarak tekrar hem saygıyla selamlıyor hem de hoş geldiniz diyorum. Kongremiz Karadeniz bölgemize, Anadolu'muza ve bölgemize, Orta Doğu'muza, Balkanlara, Kafkaslara, Orta Asya'ya, Afrika'ya, Avrupa'ya, her yere hayırlı olsun diyorum. Kolay olmasını diliyorum. Değerli dostlarım, arkadaşlarım, sevgili gençler, bu kongre biraz önce o coğrafyaları bilinçli olarak saydım. AK Parti'nin Sinop Kongresi çok önemlidir. Her kongresi çok önemlidir. Sinop Kongresi de çok önemlidir. Çünkü kelebek etkisiyle burada aldığımız bir karar, Sinop'ta sandıkta sağladığımız bir başarı aksini Makedonya'da buluyor, Darfur'da buluyor, Myanmar'da, Burma'da buluyor, Gazze'de buluyor. Bu bakımdan bu harekette önemliler yoktur, değerliler var. Her bir nefer eşit ölçüde değerlidir.
Burada hiç kimse bir diğerinden daha önemli değil. Ama herkes eşit ölçüde değerlidir. Çünkü biz aynı yüreğin çarpıntılarıyız. Bu teşkilatlar kan dolaşımıdır. Değerli kardeşlerim, kalbi Türkiye'nin doğru atmaz, beyni doğru çalışmaz. Siz çok kendinizden beklendiği biçimde performans ortaya koyup çok çalıştığınız içindir ki Türkiye 2002'den beri yoluna devam ediyor. Önüne konan, çıkarılan bütün engelleri bir tarafa itiyor ve 2023 hedeflerine doğru hızlı bir biçimde yol alıyor. Bizim hedeflerimiz var. Bizim 2071 vizyonumuz var. Eğer sevgili kardeşlerim, deniz çocuğusunuz. Bir kaptan düşünün nereye gideceğini bilmeyen. Hangi rüzgar yardım edebilir ona? Yöremizden hep verin. Ankara'da da biliyorsunuz ki sizlerle birlikte nereye gideceğini bilen, hedefi belli olan kaptanlarımız var ve biz birlikte yola devam ediyoruz. Ve bu vesileyle de Sayın Başbakanımızın burada da söylendi, Davutoğlu Ahmet Bey'in gerçekten selamları var ve sizlere saygısını, sevgisini, selamlarını iletiyorum. Değerli kardeşlerim, bizim bu hedeflere varabilmemiz için problem gerçekten milletin gönlünden kopanı yansıtan bir anayasaya ihtiyacımız var. Önümüzdeki seçimlerde öyle ümit ediyoruz ki milletimiz Sayın Başkanımızın dediği gibi 400'ü verip kendine layık olan bir anayasayı hediye olarak alacak. İnşallah bunun arzusuyla hep birlikte çok ciddi bir performans ortaya koymalıyız. Çünkü değerli kardeşlerim, maalesef bu bürokratik, bu zaman yok, detaylandırmayacağım ve bürokratik vesayete rağmen ilerliyoruz, rağmen. Oysa gelişmiş demokrasilerde o bürokrasi zaten sizin istediğiniz, yani sizin iradenizi kullanan Millet Meclisi'nin ve hükümetin istediği şekilde yol almak zorundadır. Eğer almazsa hemen kapının dışına konur. Oysa burada hükümeti kapının dışına koymaya çalışıyorlar. Şu hale bakın.
Hükümet kim? 77 milyonun temsilcisi. Yani bu bir kere olmuş değil, 60'tan beri sürekli oluyor. Onun için bu bürokratik vesayeti ebediyen çöp kutusuna atacak bir anayasayı inşallah milletimiz bize yükümlü olarak oylarıyla görev olarak verecek. Biz de onu yapıp bu memleketi, bu milleti bu bürokratik vesayetten kurtaracağız ve ebediyen bir daha başını kaldıramayacaktır. Değerli kardeşlerim, bu o kadar önemli bir husus ki, bu o kadar önemli bir husus ki, bakınız, birçok kez bize okullarda her yerde anlatıldı. İşte efendim, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ama bu anayasaya bir şey daha yazıldı. Egemenliği bu millet devletin kurumları eliyle kullanır. Hiçbir demokratik gelişmiş ülkenin anayasasında böyle az gelişmiş bir cümle yoktur. Fransa anayasası bile egemenliği millet, milletvekilleri ve referandum yoluyla kullanır diyor. Biz sandıkta oy verdiğimizde irademizi yani egemenliğimizi devletin kurumlarına mı veriyoruz? Vermek için oy kullanıyoruz? Yoksa bizim seçtiğimiz insanlara mı? Seçtiğimiz insanlara veriyoruz. Hemen kuşatılırlardı ve derlerdi ki tamam geldiniz buraya ama bu anayasada amalar var ya, hak bir cümle ama bir paragraf. İşte o bir paragraf burada, o sandıktaki bir cümleydi, Ankara'daki bir paragraftır diyorlardı. Peki bizim farkımız ne? Onlar onu söyleyince ya şapka alınıyor gidiliyordu ya diz çökülüyordu. Bizim farkımız, biz dedik ki işte Recep Tayyip Erdoğan, işte Ahmet Davutoğlu, işte bu kadro. Diz çökmeyiz zedaniye hiçbir şey için, devleti dun için, sade Mevla'yadır inkiyadımız. Onun için baktılar ki bunlar öncekilere benzemiyor. Öncekilere benzemiyor. Önceki kullandığımız enstrümanlarla da gitmiyorlar. Yani internet sitesine Lisan bildirisi koyuyoruz, e-muhtıra veriyoruz, yerli yerinde duruyor. Daha da karşı çıkıyor, güçleniyorlar. O zaman başka şeyler yapalım dediler, içlerinden vuralım, hançerleyelim dediler. O da olmadı. Şimdi dostlarım, arkadaşlarım, gençler, bundan sonra siz iradenizi zaten kaptırmazsınız da, o irade hırsızları sizin karşınıza bile çıkamaz. Ama bizim uşaklar biraz eskilerden tecrübeyle biraz daha yumuşak, belki istikrarlı, ne yaptığını bilen ama daha hesaplı davranıyoruz. Vallahi bu gençler, ben o irade hırsızlarına söylüyorum. Yıkar, tarumar eder geçerler. Sakın bu gençlerin karşısına çıkmayın. Aklınız varsa çıkmayın. Şimdi Sinop'a yapılanları anlatmayacağım, Arif'e tarif gerekmez. Ama Türkiye'nin nereden nereye geldiğini izninizle bir örnekle paylaşmak istiyorum. 2002'den önce bir koalisyon vardı. Dışarıdan arkadaşlar bakan ithal etmek zorunda kaldı ekonomiyi yönetmek için. Öyle değil mi? Şimdi 2002'den beri AK Parti yönetiyor. AK Parti yönetiminde o da ne yaptı? Bize nasıl borç ödeyeceğimizi takvime bağladı gitti. Yani IMF'ye borcumuzu nasıl ödeyeceğiz? IMF'ye son taksidi ödedik. Gerçi ödediğimiz ayın sonunda gezi olaylarını patlattılar. Geri çekilme başlamıştı. Çözüm sürecinde aynı ay içerisinde 100 milyar dolara yakın Türkiye dışarıdan sermaye ile ihale yapmıştı. O ayın sonunda gezi olaylarını patlattılar. Onların çoğu perişan oldu, yazık oldu Türkiye'ye. Ama hemen toparlandı, yola devam ediyor. O ay ödedi. Ondan sonra son taksitini ve IMF dedi ki siz gerçekten ciddi bir ekonomik başarı sağlıyorsunuz. Neye rağmen? Etrafınızdaki ülkelerin bu haline yetmez, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya gibi dünyanın en gelişmiş ülkeleri ve bölgelerinde kriz, ekonomik krize rağmen.
90'lı yıllarda dünya gelişiyordu. Bizde 4-5 tane kriz oldu. Şimdi dünyada kriz var, biz gelişiyoruz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bize de öğretin dediler. Biz de IMF'ye bizim hazine müsteşarını direktör olarak gönderdik. Aradaki fark bu. Onun için gençler, iki şey söyleyeceğim. Ve siyasetin mutlaka içinde ve göbeğinde olun. Neden biliyor musunuz? Halen daha işte o yeni anayasa yapıncaya kadar milletimizin sisteme nüfuzunun tek kanalı siyaset. Öbür kanalların hepsi tıkalı. İkincisi, Türkiye temsil ettiği, tarihin kendisine yüklediği sorumluluğun gereği olarak gençler büyük düşünmek zorundadır, büyük devlet olmak zorundadır. Bu 2023 hedefleri işte onu söylüyor. Ne var orada? Orada gelişmiş demokrasi var. Orada çözüm süreciyle nihayetlendireceğimiz terörün olmadığı, daha her gencin 77 milyonun ekonominin içinde, siyasetin içinde, idarenin içinde olduğu bir yönetim anlayışı var. Orada Kanal İstanbul var, orada Körfez geçişi var, orada hızlı tren var, orada 25 bin dolar kişi başına gelir var. Orada 2071 vizyonuyla şimdi G20'nin başkanlığını yürüten Türkiye'nin, yani Türkiye dünyadaki en gelişmiş 20 ekonominin şu anda biz başkanıyız. 2023'te ilk 10'a girme hedefi var. İlk 10'a. Sevgili gençler, değerli arkadaşlarım, sözlerimi bitiriyorum. Üstadın şiirini saygıyla, sevgiyle, hürmetle dinledik. Ama haddimize düşmez bize kendi şiirimizi okumak. Onun için gençler, arkadaşlar, bütün hanımefendiler, beyefendiler, bakınız, hiçbir arkadaşımız kendini olsa da olur, olmasa, olsam da olur, olmasam da olur sadedinde zinhar görmemeli. Şeyh Galip'in hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen dizesini hiç unutmamanızı istirham ediyorum. Her kardeşimiz böyledir. Her birinin özgül ağırlığını tartacak bir terazi henüz Türkiye'de yoktur.
Eğer siz o Türkiye'ye saldırılarda dağ gibi, Karadeniz gibi arkamızda durmasaydınız onlar başarılı olurlardı. Sizin o duruşunuzdur ki artık Türkiye'de bu tür faaliyetlerin hiçbir işe yaramayacağını tescilledi ve tarihin çöplüğüne attı, üstünü örttü. Değerli kardeşlerim, Kadın Kolları Başkanımızın eşi vefat etmiş. Kendisine de gittik ama buradan da bir kez daha başsağlığı diliyorum. Sabırlar temenni ediyorum. Ve bütün AK Parti'nin Sinop'taki her bir Adalet ve Kalkınma Partisi neferine bundan sonra da başarılar diliyorum. Sizleri saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah hayırlı olsun.
İçişleri Bakanımız Sayın Efkan Ala Beyefendi'ye konuşmaları için teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Gündemimizin dördüncü maddesinin sonuna geldik. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Başbakanımızın yol ve dava arkadaşı, Genel Başkan Yardımcımız, Genel Sekreterimiz Sayın Haluk İpek Beyefendi'nin kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece. Ülkemizi bölgesel bir güç yapıncaya kadar, büyütünceye kadar, o anayasadaki değişiklikleri yapıncaya kadar, biraz önce İçişleri Bakanımızın da değerli Ahmet abimizin de söylediği gibi o bürokratik devleti tamamen ortadan kaldırıp bütün karar verme yetkisini milletin seçtiklerine ve millete sandıkta hesap verenlere verinceye kadar yürüyoruz ve yürümeye devam edeceğiz diyorum ve seçimlerimiz, kongremizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bu vesileyle sevgili divanı saygıyla selamlıyorum. İçişleri Bakanımızı, çok değerli Ahmet abiyi, Adalet Komisyonu Başkanımızı, milletvekilimizi, burada bulunan sivil toplum örgütünün temsilcilerini, il başkanlarımızı, ilçe başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı, gençlik teşkilatımızı, kadın kollarımızı, velhasılı bu harekete omuz vermiş sevgili Sinopluları 5. Olağan Kongremiz vesilesiyle saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sinop, Cumhuriyetimizin ilk kuruluşunda çok önemli kahramanlıklara sahne olmuş bir coğrafyadır. İnebolu'da Rusya'dan gelen mermiler ki arkasından silahlar gelmiştir ama önceden mermiler gelmiştir. O günkü Sinop mebusu onu organize etmiştir. Onlar İnebolu'dan geldikten sonra çok hızlı bir şekilde Anadolu'ya intikal ettirildikten kısa bir süre sonra Eskişehir'de Türk ordusuna dağıtılmış ve o mermiler İnebolu'dan, ki kahraman denizcilerdir, İnebolu'dan çok müthiş denizciler çıkar. Onların Anadolu'ya sevk ettiği mermiler Eskişehir'de Kurtuluş Savaşı'nın sırasında askerimize dağıtıldıktan birkaç saat sonra Yunan askeriyle karşı karşıya gelinmiştir. Ve gerçekten o gün Sinop Kurtuluş Savaşı'mızın tarihinde seçtiği milletvekilleriyle ve Cumhuriyet'in kuruluşundaki mücadeleyle üzerine düşen görevi yapmış ve gerçekten tarihe çok önemli bir damga vurmuştur. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bize bu ülkeyi emanet eden ecdadımız iki şey söylemiş. Demiş ki biz savaştık, didindik, çabaladık, bu cennet vatanı size bıraktık. İki şey söylüyoruz. Bu ülkeyi iyi yönetin. Bu ülke güçlü olmalıdır. Biz size emanet ediyoruz. Bu ülkeyi iyi yönetin. İkincisi de bu ülkenin kaynakları size aittir. Bu ülkenin kaynaklarını başkasına yedirmeyin. Bu ülkenin kaynaklarını kendinize ve çocuklarınıza verin. Ama AK Parti kuruluncaya kadar maalesef ecdadın bize emanet ettiği bu ülke bu şekilde yönetilmemiş. Türkiye'de siyaset Yani eski Türkiye'de muhafazakar Anadolu
www.vitrinhaber.com, Sinop'un haber vitrini.